iki yüz on yedi numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi dördüncü sıradayı Kahtan Vendavi seçim çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Vendavi saha çalışmalarına Irak Türkmen Cephesi Fazıl Antika ve Yaşar Cengiz bürolarını ziyaret ederek devam etti. Ziyaretleri sırasında büro sorumlularıyla bir araya gelen Vendavi, yaklaşan parlamento seçimlerini değerlendirdi ve seçmenleri seçimlere katılım konusunda teşvik etmenin önemine değindi. Vendavi daha sonra Irak Türkmen Cephesi Musalla Kadın Teşkilatı'nı ziyaret etti. Teşkilat üyeleriyle yaptığı görüşmede Türkmen toplumunun geleceğinin inşasında kadınların üstlendiği rolün son derece önemli olduğunu vurguladı ve seçim sürecine ilişkin fikir alışverişinde bulundu. Vendavi ziyaretlerin ardından Musalla sokaklarında tur atarak vatandaşlarla buluştu. Vatandaşlara seçimlerin önemini anlatarak on bir Kasım'da yapılacak parlamento seçimlerine katılmaya davet etti.
Teşvik çalışmalarımız devam etmektedir. Irak Türkmenleri Cephesi listesinde dördüncü numaralı aday olarak halkımıza biz ilk günden söz vermiştik durmadan çalışmamıza. Bugün Musalla bölgesindeyiz. İlk olarak bizim teşkilat büromuzu ziyaret ettik. Kendilerinden teşekkür ederiz. Halkımıza, vatandaşlarımıza bu bölgede iyi çalışmalar, iyi hizmetler sunmaktadırlar. Ayrıca Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanlığı'na bağlı olan teşkilat mensuplarımızın bu bölgede durmadan çalışmaları ile ilgili fikir görüş e, alışverişinde bulunduk. Halkımıza söz vermekteyiz. Biz bir emanet altındayız. O da vatandaş olarak haklarımızı necə elde edebildik? Ancak Irak'taki tek yol seçime katılmaktır. Başka hiçbir yolumuz yoktur. İkinci ziyaretimiz Irak Türkmen Cephesi'ne bağlı kadın teşkilatımızı ziyaret ettik Musalla bölgesinde. Değerli kadınlarımızdan Musalla bölgesinde seçimle ilgili desteklerini bekledik ve aynı zamanda seçime katılmağın önemini görüştük. Kendilerinden de teşekkür edeceğiz. İnşallah en iyi şekilde katılıp o destek verecekler.